Herkese selam. Biliyorsunuz sağlık elden gidince kıymeti anlaşılır derler ya. Çok doğru. Ama ya bu bir kader değilse, ya yaşlanmanın getirdiği o hastalıklar aslında kaçınılmaz değilse? İşte bugünkü analizimizde tam da bu konuya, yani yaşlanmayı bir hastalık gibi tedavi etme potansiyeline sahip o heyecan verici bilimsel gelişmelere dalıyoruz. Analizimize hoş geldiniz. Bu tarz içerikleri seviyorsanız devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bu bize gerçekten çok yardımcı oluyor. Şimdi lafı hiç uzatmayalım. Bugün masamızda ne var? Yaşlanmayı yavaşlatmak, hatta belki de tersine çevirmek için geliştirilen üç tane müthiş bilimsel yaklaşım. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir düşünün, daha uzun yaşamak, ille de daha hasta yaşamak anlamına mı gelmeli? Yani modern tıbbın önümüze koyduğu en büyük çelişkilerden biri bu aslında. Evet, eskiye göre çok daha uzun yaşıyoruz, bu harika bir gelişme. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu ekstra yılların çoğunu ne yazık ki hastalıklarla boğuşarak geçiriyoruz. Sanki yaşlanmak daha uzun süre acı çekmek demekmiş gibi bir hal alıyor. Bu gerçekten böyle olmak zorunda mı? İşte bu yüzden bilim insanları artık rotayı tamamen değiştirdi. Diyorlar ki bizim amacımız sadece takvim yapraklarını artırmak değil. Yani mesele sadece yüz yaşına kadar yaşamak değil. Asıl hedef o sağlıklı yaşam süresini uzatmak. Yani yataktan zinde kalktığımız, enerjik olduğumuz, hastalıklardan uzak geçirdiğimiz o güzel yılları maksimize etmek. Hani o meşhur laf vardır ya, hayatımıza yıllar eklemek yerine yıllarımıza hayat katmak. İşte tam olarak bundan bahsediyoruz. Peki ama nasıl olacak bu iş? Cevap aslında çok mantıklı. Tek tek hastalıklarla, yani kanserle, diyabetle, kalp hastalıklarıyla ayrı ayrı savaşmak yerine hepsinin ortak kökenine, ana kaynağına inmek. Nedir o? Yaşlanmanın ta kendisi. Son yıllarda yaşlanma bilimi öyle bir patlama yaptı ki, şimdi size anlatacağım üç heyecan verici yaklaşım, belki de daha biz hayattayken faydalarını görebileceğimiz türden şeyler. Gerçekten inanılmaz. Evet, ilk çözümümüz kulağa direkt bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi gelebilir. Hazır mısınız? Zombi hücreleri yok etmek. Yanlış duymadınız, zombiler. Tabii bilimsel adı senesan, yani yaşlanmış hücreler ama zombi çok daha akılda kalıcı, değil mi? Bunlar vücudumuzda gizlice birikip ortalığı karıştıran baş belaları aslında. Peki bu zombiler nereden çıkıyor? Bunu anlamak için önce telomer dediğimiz bir şey tanımamız lazım. Düşünün, ayakkabı bağcıklarınızın ucunda o küçük plastik parçalar vardır ya, hani bağcık dağılmasın diye. İşte telomerler de tam olarak bu işi görüyor. Kromozomlarımızın, yani genetik kodumuzun ucundaki koruyucu başlıklar bunlar. Kodumuzun yıpranıp dağılmasını engelliyorlar. Peki süreç nasıl işliyor? Çok basit aslında. Vücudumuzdaki hücreler sürekli bölünerek yenileniyor, değil mi? İşte her bir bölünmede o ayakkabı bağcığı ucu gibi olan telomerler minicik de olsa kısalıyor. Tık Tık tık. Ve en sonunda o plastik uç tamamen bittiğinde ne olur? İşte o zaman hücre bölünmeyi durduruyor. Ama ölmüyor da. Arafta kalıyor ve bir zombiye, yani yaşlanmış, işe yaramayan bir hücreye dönüşüyor. Peki bu zombiler neden bu kadar tehlikeli? Bakın, normal sağlıklı bir hücre, hasar gördüğünde çok onurlu bir davranış sergiler. Benim işim bitti der ve kendini programlı bir şekilde yok eder. Ama zombi hücreler, hayır, onlar ölmeyi reddediyor. Vücutta birikiyorlar, yer kaplıyorlar ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? Sürekli etraflarına zehirli kimyasallar salgılıyorlar. Resmen yanlarındaki sağlıklı komşu hücreleri de hasta ediyorlar, dokulara zarar veriyorlar. Peki ya bu zombilerden kurtulabilseydik ne olurdu? İşte bilim insanları tam da bunu denemişler. Fareler üzerinde yaptıkları bir deneyde genetik mühendislikle bu yaşlanmış hücreleri vücuttan temizlemişler. Sonuç inanılmaz. Bu fareler diğerlerine göre tam yüzde otuz daha uzun ve daha sağlıklı yaşamış. yüzde otuz. Bu müthiş bir rakam. Hatta iki bin on altıda yapılan bir başka çalışma daha da çarpıcı. Bu sefer farelere özel bir protein enjekte ediyorlar. Bu protein ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor, sadece zombi hücreleri buluyor ve onların adeta intihar düğmesine basıyor ve bam! Zombi hücrelerin yüzde sekseni yok oluyor. En güzel kısmı da sağlıklı hücrelere hiç dokunmuyor. Sonuçlar mı? Muazzam. Fareler sadece daha sağlıklı olmakla kalmamış, resmen gözle görülür şekilde gençleşmişler. Tamam, zombileri temizledik, harika. Peki şimdi ne yapacağız? Eskiye attık, şimdi elimizdekini nasıl güçlendirebiliriz? İşte burada ikinci stratejimiz devreye giriyor. Enerji molekülü N A D plus. Adı biraz teknik gelebilir ama aslında kendisi vücudumuzun enerji santrali gibi bir şey. D N A onarımından enerji üretimine kadar her kritik işte parmağı var. Ama bir sorun var. Yaşlandıkça bu değerli molekülün seviyesi ne yazık ki ciddi şekilde azalıyor. Hani yaşlandıkça eskisi gibi enerjim yok deriz ya, işte bunun en büyük sebeplerinden biri bu N A D plus seviyesinin düşmesi. Bakın size şöyle söyleyeyim, elli yaşına geldiğimizde vücudumuzdaki N A D plus miktarı yirmi yaşındaki halimizin tam yarısına düşüyor. Yarı yarıya. Bu devasa düşüş, yaşa bağlı birçok hastalığın da kapısını aralıyor. E o zaman basit, gidelim bir N A D plus hapı alalım, değil mi? Keşke o kadar kolay olsaydı. İşte burada bir pürüz çıkıyor. N A D plus molekülü hücrelerimizin kapısından geçemeyecek kadar büyük. Yani bir hap olarak yutsanız bile hücrelerin içine giremiyor, dolayısıyla pek bir işe yaramıyor. Ama bilim insanları pes eder mi? Tabii ki etmez. Çok akıllıca bir çözüm bulmuşlar. Madem molekülün kendisi kapıdan geçemiyor, biz de onun anahtarını, yani öncülünü veririz demişler. Hücrelere girebilen daha küçük bir molekül veriyorlar. Bu molekül içeri sızdıktan sonra vücudumuz onu içeride, olması gereken yerde N A D plus'a dönüştürüyor. Problem çözüldü.
Peki bu anahtar farelerde işe yaramış mı? Hem de nasıl? Ciltlerinde, beyinlerinde, kas hücrelerinde gençleşme görmüşler. D N A onarımları hızlanmış ve yaşam süreleri bir miktar artmış. Hatta bakın bu teknoloji o kadar ilgi çekici ki NASA bile peşinde. Uzaydaki radyasyonun zararlı etkilerinden astronotları korumak için bu yöntemi kullanmayı düşünüyorlar. Ve geldik üçüncü ve son yaklaşımımıza, genç kök hücreler. Kök hücreleri vücudun usta tamircileri gibi düşünebilirsiniz. Nerede bir hasar, bir eksik varsa oraya gidip o dokuya dönüşebiliyorlar. Kalp hücresi mi lazım, dönüşürler. Beyin hücresi mi lazım, ona da dönüşürler. Ama tahmin edebileceğiniz gibi yaşlandıkça bu usta tamircilerin hem sayısı azalıyor hem de eski performanslarını kaybediyorlar. Bilim insanları ne yapmış peki? Bir deneyde genç ve dinamik farelerden aldıkları kök hücreleri yaşlı farelerin beyinlerinin tam da kontrol merkezine, yani hipotalamusa enjekte etmişler. Ve o genç hücreler yaşlı beyin hücrelerine hadi bakalım uyanın dercesine küçük sinyaller göndermişler. Sonuç mu? O yaşlı farelerin hem beyin fonksiyonları hem de fiziksel güçleri artmış. Üstüne bir de yüzde on daha uzun yaşamışlar. Bir başka deneyde de bu usta tamircileri doğrudan yaşlı farelerin kalbine göndermişler. Kalp fonksiyonları düzelmiş, daha da önemlisi yüzde yirmi daha fazla egzersiz yapabilir hale gelmişler. Düşünsenize, daha enerjik, daha güçlü olmuşlar. Hatta işin ilginç bir yan etkisi de olmuş, farelerin tüyleri daha hızlı uzamaya başlamış. Peki, zombi hücreler, enerji molekülleri, kök hücreler, bütün bu anlattıklarımız çok heyecan verici. Ama bizim için, insanlar için ne anlama geliyor? Hadi şimdi bütün bu parçaları birleştirelim ve ayakları yere basan bir sonuca varalım. Şimdi burada kocaman bir ama var. Ve bu belki de anlattığım en önemli şey. Lütfen dikkat. Buraya kadar bahsettiğimiz bütün o inanılmaz sonuçlar fareler üzerinde yapılan deneylerden geliyor. Unutmamamız gereken en önemli kural şudur: farelerde işe yarayan bir şey, insanlarda da işe yarayacak diye bir garanti asla yoktur. Bu çok önemli bir ayrım. Yine de bu bize müthiş bir umut ve bir yol haritası sunuyor. Anlaşılıyor ki yaşlanmaya karşı tek bir sihirli hap olmayacak. Bu bir takım oyunu. Bir yandan senolitikler ile vücuttaki zombi hücre çöpünü temizleyeceksin, diğer yandan N A D plus artırıcılar ile metabolizmayı ve onarımı destekleyeceksin ve son olarak da kök hücreler ile vücudun tamir takımını yenileyeceksin. Hepsi bir arada. Bütün bu araştırmalar bize şunu fısıldıyor. Belki de yaşlanmak, sandığımız gibi kaçınılmaz ve acı dolu bir son olmak zorunda değil.
Peki, yaşlılığın getirdiği o hastalıklardan, o acılardan arınmış, sağlıklı, enerjik, dolu dolu yaşanan bir gelecek mümkün mü? Bilim, evet, mümkün olabilir diyor. Ama ekliyor, daha çok çalışmamız lazım. Eğer bu konu sizin de ilginizi çektiyse, ben de bu işin bir parçası olmak istiyorum diyorsanız, bu alandaki araştırmalara destek olabilirsiniz. Mesela Lifespan nokta I O gibi kar amacı gütmeyen kuruluşlar var. Onlar tam da bu tür yaşlanma biyolojisi çalışmalarını destekliyorlar. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, bu derin ve heyecan verici konuyu bizimle birlikte incelediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bilimin sınırlarını zorladığımız yepyeni analizlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.